Sana meydan okuyorum. Günde 500 adet soru çözmeye var mısın? 500 adet. 15 günde. Ne yapar hocam? 7667 adetten oluşan 14 adet kitabın canını okumuş olacaksın. Kaymakamlık sürecinde hocam bambaşka bir noktaya ulaşacaksın. Gel şu soruları tek tek seninle inceleyelim. Arkadaşlar toplamda bu soru bankası seti içerisinde toplamda 14 adet kitap sana gönderilecek ve çözeceğin soru adeti 7667. Arkadaşlar bu kitap setinde neler var? Görev Kaymakamlık Soru Bankası seti. Toplamda 3 ciltten oluşuyor. 1889 sorunun canlı okuyacaksın. Yani günde 500 adet hedefiyle 4 günde bu kitapların canlı okuyacaksın. Ardından Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabı 838 adet. Ardından Tedrisat Soru Bankası kitabı üstünde de yazdığı gibi 1140 adet sorunun canlı okuyacaksın. Ardından Hukuk Öğretir Türkçe Soru Bankası kitabı kaymakamlık ve hakimlik sınavına özel hazırlandı arkadaşlar. 420 sorunun canını okuyacaksın. Ardından İnsan Hakları Hukuku Soru Bankası kitabı arkadaşlar. Burada 378 sorunun canını okuyacaksın. Bitti mi? Bitmedi. Mikro Soru Bankası kitabı, Makro Soru Bankası kitabı ve Türkiye Ekonomisi Soru Bankası kitapları. 511 soru mikro iktisattan, 357 soru makro iktisattan, 780 soru ise arkadaşlar Türkiye Ekonomisi Soru Bankası kitabından canına okuyacaksın. Bitti mi? Bitmedi hocam. Hemen sana gösteriyorum. Şimdi sırada kaymakamlık çıkmış soru bankası seti var. Toplamda 1350 adet soru. Birinci kitap, ikinci kitap ve iki ciltten oluşan İktisat çıkmış soru bankası seti. Bu sette tamamladığında 1354 sorunun canına okuyacaksın. Şimdi ben sana meydan okuyorum. Tüm hoca ekibimizle birlikte efsane bir 14 kitaptan oluşan 7667 sorunun canına okuma imkanı. Sen de meydan okuyorsan kendine, sen de meydan okuyorsan rakiplerine, kaymakamlık sınavında derece yapma iradesini ortaya koyacaksan gel 15 günde günde 500 soru çözerek bambaşka bir noktaya ulaşalım. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça kal.